Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Oley. Aa, game moddaymışız. <laughs> Kırdık. <laughs> Evet, bir tane torch şuraya yerleştirelim. Ha, bizde tabi sınırsız olduğu için game mode olduğumuz için. Niye game moddayız diye sorarsanız game modda değiliz. <laughs> Aha ben galiba orada önemli bir şey mi kırdım? Ha yok, tamam. Evet arkadaşlar, bugün GameV haritasında GameV mi desek? Ama V değil ya. GameV. Al işte düştük. Haritasında 3. bölüm yok, 4. challenge'ın son videodan devam eden halindeyiz. Cümleme sıçayım. <laughs> Telefon bile tepki verdi bana. <laughs> Şuraya koyayım, tamam. Evet, buradan geri atlayacağız. Oh yeah. Aa, abi araya düştüm düşe düşe ya. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar şanssız bir insanım. Sakin. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oo. Ben buradan oraya nasıl gideceğim onu anlamadım ama. Yok ya. Yok, onu ben yapamam. <laughs> Night yaptım yanlışlıkla. Game Mode 1. Arkadaşlar ben bunu yapamam. Çünkü daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Doğrusu. Aa, yapıyordum lan. Dur bir dakika deneyeyim. Aha yaptım. Hakikaten yaptım. Tamam, shift'e basınca oluyormuş da yine zor yani. Oha! Oyun takıldı. Oh, ladder'lar, ladder'lar, ladder'lar. Arkadaşlar üzgünüm, geçiyorum. Allah, game mode açık kalmış. Ya yürü git. Ya of! Yaptığınız map ne kadar da güzel. Sinirden patlatacak ha, lütfen. Yap şurayı ve geç. İşte bu. Oha, bir de buradan düşünce en altta düşüyorsun. Şerefsizlerin yaptığı map'e bak.
Abi insanlar çok kötü ya. Mesela ben buradan düşseydim en başa düşecektim. Delirip her yere. Bu ne abi, ben niye uçtum? <laughs> Bak 4 blok orada olunca ben yapamıyorum arkadaş. Hadi hadi hadi. Ya abi bak. Arkadaşlar ya gerçekten hani game, ama game modu açmayınca sinirleniyorum ya yani. Yapacak bir şey yok. Geldik mi? Geronimo güm. Ayağımızı kırdık. <laughs> Hayır hayır. Bak taktik şu. Bir sola gidiyorsun. Shift'e basılı. Bir sola bakıp sağa bakıyorsun. Sağa gidiyorsun. Sola bakıyorsun. Sola basıyorsun. Al işte. Ne oluyor lan? Tam sadece ileri basıyormuşuz galiba. Yo. Bir anda sağa gidiyorsun. Bir anda sola gidiyorsun. Bir anda sağa gidiyorsun. Bir anda. Hah, tamam. Oh ya, çıktık. Oh, şanslıydık. Aha. 3, 2, 1. Geronimo. Hoppa. Uyu. İyi geceler. Günaydın. Dağın tepesinde, demir blokların arasında. Dağ değil tabii ki, o da ayrı bir konu. Uyuduk. <laughs> Ve devam ediyoruz. Ve ben proje hareketlerle şuraya da atlarsa sonra buradan çıkar. Bir dakika, başka bir yere gitmeyecektim değil mi? Burası olmasın lan. Ha yok, tamam. Doğru yerdeyiz arkadaşlar. Bu ne? Spawn point ayarladı. Okey. Ne alaka? <laughs> Ne oluyor lan? Oh shit. Tamam, oraya gidip ölmek yerine buradan game mode'la kurtuluruz. Oh yeah. Hayır hayır hayır. Tamam, biraz geriden başlayalım. Oha. Oh, oh. Nereye gideceğim?
Ha tamam. <laughs> Göremedim lan. Aha yaptım. Hayır diye düşüyordu Yasin. <laughs> Ama ölmedi. Çünkü game mode'a çıktı. Yasin power. <laughs> Abi durduk yere zıplıyorum bazen. Onun sebebini hala çözemedim. Bilim adamları araştırıyor yani. Baksana abi. Yanlış zıplamalar. Zıplayamamalar. <laughs> İşte bu benim. Tamam. Ama olayı ben çözdüm. Ya uf, şu ağzıma sıçayım. Tamam. Buraya niye geldim? Ha. <laughs> Evet. Uyu. Set time. Oh be. 3 yatak var. Bir tanesini yatıyoruz. Oh. Mis. Ben niye esnedim ya? Bu ne? Bu ne? Bu arada arkadaşlar şey bakımından mesela bu harita atıyorum 3 kişilik yapılmış. Çünkü mesela 3 yatak yapıldığından bunu anlayabiliriz. Yani düşünürsek. Ve ben tek olduğum için hani bunda şey hani game mode kullanmam biraz mantıklı. Çünkü mesela normalde diğeri diğerine TP olur. Ben oraya shift'e basmadan atlayamam. TP olur. Millet hani kendini öyle götürebilir ama ben tekim yani düştüm mü en baştan yapacak bir şey yok. O yüzden ben biraz kendime checkpoint yapıyorum. Lanet olsun. İmkansız. Ta o zıpladım. <laughs> Oraya geçtim. Çünkü yapamadım. Tamam, bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Bir sol. Bir sağ. Sol sağ. Sol. Sol. Tamam yaptık. Oo, burnum kaşındı. Tamam, üste gidiyoruz. Tepeye vardık neredeyse arkadaşlar. Bu bölüm de bitiyor. Aman Allah'ım. Aa. Elim kaşındı. O yüzden düştüm. Biraz geriden başladık. Ve yine düştük ve yine de geriden başlıyoruz. Ceza olarak. Al işte yine düştüm, yine geriden başlıyorum. Ceza. Bu sefer geriden başlamayacağım. Çünkü malca düştüm. Bu sefer geriden <laughs> başlayacağım. What the fuck? Ya bu ne? <laughs> Ay kendimden kaçıyorum. O yaptım. Tamam. Oh yeah. Oraya. Oha lan. Çok, bu haritada böyle çok daha önce görmediğim parkur şeyleri var. Tipleri böyle. Hani ne bileyim acayip. Al işte ya.
Benim shift tuşum galiba bozuk. Bazen kesiliyor mu ne? Hemen klavyeye suç attım. <laughs> Gördüğünüz üzere. Bu ne? Sakin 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 lütfen. Oha, ucunda durduk. Ya oha, yürü git. Oraya geri çıkamam. <laughs> Lan düşünsenize, game mode'da bile bu kadar uzun sürüyor bitirmem. Ben ne kadar noob'um. Ya da harita ne kadar zor. Ya da saat kaç. Bir düşünün yani. Bunlar önemli bilgiler. Oha lan. Arada 3 blok böyle çaprazlama vardı. Okay, set spawn point before jump down. Okay, bir dakika. Congratulations. <laughs> You have completed Saint Row Challenge. Saint Row Challenge'ı tamamladık. Press the button. Oh yeah. Iron block. Iron block. Iron block. Bende fazladan bir level var. Nedenini bilmiyorum. You should jump down just for fun. Okay. Aşağıya atlayacakmışız sadece eğlence için. After setting spawn point, have fun. Okay. Ne oluyor lan? Burada iki tane. Ha, bir dakika. Tamam, buradan set. Hayır! Aa! Aşağı! Aa! Slash back var mıydı la burada? Aa, lanet olsun. Aşağı atlayamadık. Tamam, o zaman ben Yasin Power'ı kullanarak arkadaşlar size o eğlenceyi yaşatacağım. Evet. Game mode'un niye kapalı? Tamam arkadaşlar. Şimdi bu bölümlük bu kadardı. Ben şimdi tepeye çıkacağım. Yuh lan, ne kadar çıkmışız bu arada. İyi lan yine. Şuna bak abi. Az mı lan? Her baksana bir blok ne kadar. Şurası benim boyum. <laughs> Kaç boy çıkmışız. Her neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı falan da unutmazsanız teşekkür ederim. Spawn point yaptım.
Aşağıya bir atlayalım. Uhu, game modumuz açık. Kapadım. <laughs> Hadi bir daha atlayalım. <laughs> Çok sevdim ben bu işi. Oley be. Uhu. O kadar indiğin yere bir anda atlamak da zevkli oluyor. Dört bir yandan atlayalım. Bir buradan atladık. Bir tane de bundan atlayalım. Hadi şuraya tutturmaya çalışayım. Aha, tutturamadım. Şuradan da bir tane atlayalım. Nereden? Buradan atladık. Buradan atlayalım bir tane. Şuna çarpalım. Ya da çarpmayalım. <laughs> Güm. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Bu button. Ya şuraya şey yazsana. 5. bölüm yani. Button yazınca ben de bunu spawn point zannettim, ona bastım. Biraz kastı gibi. Her neyse. Evet arkadaşlar, The Legend of Zelda, Zelda'nın efsanesi bir sonraki bölümde bunu oynayacağız. Have you met with terrible fate? Haven't you? Kim? Buraya bunu yerleştireceğiz. Her neyse, bu bölüm bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.